İnce bir çizgidir anlaman gereken. Nerde bizdeki talih? Kös durursun. Ararız bu manayı alemde gezerken. İnsaf derken kaş üstüne vurursun. Varsın, varsın böyle geçsin ömür. Yakasım geliyor cehaleti malesef. Bir adım yol alsam sıfır küsür. Düşman anlamaz, dost malesef. Kırıldı külünk, ne ses kaldı ne soluk. Ümüğümde sızı, sevin çektirdiklerine. Bağ gazel oldu, salkım kaldı koruk. İşgüzar olsun adın, bak devirdiklerine. Köşe başlarını tutmuş gafiller. Sanat nedir? Eziyorlar zamanı. Ne onur bırakıyorlar saf diller. İçelim çayımızı. Tarihe kalsın bu anı. Ümit Harun şiiri.